YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Berat var, merhaba de.
Merhaba.
Bugün Berat PUBG oynuyor. Onu PUBG'sini çekeceğiz. Haydi bismillah. PUBG bu arada senin yaşına uygun bir oyun değil. Ve sen geride kalmışsın bu arada. Niye yaşına göre oyunlar oynamıyorsun?
Bakın.
Mal mısın lan? Hanım, Eser de giriyor. Bizim Eser merhaba.
Eseri de göster.
Merhaba de. Selam. Kral Eser işte burada. Bu da Kral Berat ve ben. Ve ben arkadaşlar. Kral Akif'iniz.
Ve şunu göster.
İşte Eser'in.
Şöyle yan tut, yan tut. Yan tut, yan tut.
Eser'inki. Bakın Eser'in bu da. Beni çek ya. Şimdi birisini göstereceğim. Ve arkadaşlar bir kişi daha. Bu da ya Medine. Lütfen, lütfen Medine. Bu da bizim kraliçe Medine. Ben kral. Şimdi Berat'a geçiyoruz. Berat'a Hadi.
Arkadaşlar iki leşim var. Daha yeni oldu.
Berat haydi oyna. Berat. Kesin Berat pok gibi oynuyor.
Oo.
Pok gibi oynuyorsun.
Bok gibi oynamıyorum. Ger.
Ben Berat'a diyorum, sana demiyorum lan. Cugli mugli lan.
Lan arkadaşlar adam geldi.
Adama bak. Bu arada ise Berat karakterini göstersene.
Karakterim böyle işte.
Ama tam ilk önce oyun bitsin öyle göster.
Victor
Öyle kız mı erkek mi?
Kız diye erkek tabii ki de arkadaşlar.
Kız olsa.
Bomba gelin. Bombayı atacağım arkadaşlar.
Medine yüzünü göster lütfen ya. Ya lütfen Medine lütfen. Ya Medine lütfen lütfen. Medine hani bir videomuzda göstermiştin. Medine lütfen.
Arkadaşlar PUBG.
Bakın bu da Kraliçe Medine.
Beni göster.
Esin.
Biraz PUBG'mizi oynuyoruz arkadaşlar.
PUBG PUBG PUBG.
7 dakikamız kaldı.
Hani Efe Kaan PUBG PUBG PUBG. Böyle PUBG PUBG. PUBG PUBG PUBG.
Arkadaşlar adam geldi. Son canımla kurtuldum kendimi.
Ne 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 ne.
Adama atın.
Yapma öyle. Biz kafamdan.
Arkadaşlar belki de büyük derse.
Ne oluyor Eser Bey? Ne oldu Eser Bey? Bir şey mi diyeceğim?
Yüklenmedi, yüklenmedi Allah aşkına. Baksana, baksana.
Bakayım.
Baksana bak.
<laughs> Oğlum ne oluyor?
Ya arkadaşlar bakın adamı tek adamı öldürdü. Ya arkadaşlar bu nasıl ya?
Yüzüme başka göstermeyeceğim.
Şu Eser bak kanki. Bomba kafamdan attım, bombayı yiyeceğim.
Arkadaşlar göstermedim mi daha? Küserim.
Arkadaşlar şimdi size
Elini koymama.
mükemmel bir hareket göstereceğim. Haydi bismillah.
Ay.
Bunlar kafamda.
Arkadaşlar işte. Medine çık.
Çekme beni, tamam mı?
Oh hey. Ben, lan! Eser senin ağzına.
Arkadaşlar PUBG'mi çeken erkek dövüyorlar onu.
Hadi.
PUBG PUBG PUBG. PUBG. Hadi benim ama.
Evet arkadaşlar. Berat Emir kazandığında ve karakteriniz Berat geçer kazandığında oyun bitecek.
Berat geçer. Video bitmeyecek. Belki de izleyecekler.
He he, aynen aynen. Ah lan lan.
Son geldi. Arkadaşlar bunu görmeliydiniz. Arkadaşlar bunu görmeliydiniz. Son canlarında iki kişi aldı.
Eser beni öldürme. Lan Eser.
Az kaldı. Yüklenmesine az kaldı.
Eser. Bak.
Arkadaşlar Eser'e ağız. Ya Eser! Döverim lan.
Eser bak.
Arkadaşlar
Şunu göster bana.
Evet.
Berat.
Evet arkadaşlar, yüklenmek üzere.
Evet. Bak lan oğlum.